Elinizde muhteşem veriler var, kimse umursamıyor. Grafiklerinizi paylaşıyorsunuz, üç saniye bakıp geçiyorlar. Bugün bunu kökten değiştireceğiz. Veriyi nasıl hikayeleştiririz? Hemen başlayalım büyük soruyla. Neden hikaye? Çünkü insan beyni şöyle çalışıyor arkadaşlar. Biz liste değil, bağlantı hatırlıyoruz. Yani sebep sonuç zinciri, duygusal bağlantı. Şu tabloya bakın. Ocak yüz, Şubat yüz yirmi, Mart doksan. Sıkıcı değil mi? Ama şimdi bir de şöyle düşünün. Bir girişimci hayallerini kurdu, ilk büyük başarısını tattı, sonra beklenmedik bir darbe aldı. Şimdi toparlanma savaşının ortasında. İşte veri bir anda canlandı. Hans Rosling'i hatırlayan vardır. O muhteşem TED konuşmalarında dünya verilerini nasıl da büyüleyici hikayelere dönüştürüyordu.
And in the eighties here, you have Bangladesh still among the African countries there.
Çünkü biliyordu ki veri hikayenin ham maddesi arkadaşlar. Hikaye ise verinin ruhu. Linki aşağıya bırakıyoruz. TED konuşmalarından birinin, çok tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. Şimdi size tüm veri hikayelerinizde kullanabileceğiniz sihirli bir formül veriyoruz. A B T tekniği. Açılımı and, but, therefore. Bu üç kelime herhangi bir veriyi otuz saniyede hikayeye dönüştürür. Nasıl mı? And'le başlayalım. Ve durumu kurun. Satışlarımız artıyor ve web sitemize gelen ziyaretçi sayısı yükseliyor. But çatışmayı koyun. Ama ürün satın alma oranımız düşüyor. Bu yüzden therefore eylemli çözüm getirin. Bu yüzden mobil ödeme adımlarını sadeleştirip satın alma sürecini kolaylaştırıyoruz. İşte bu kadar basit. Artık bu veriyi bu çerçeveye oturtabilirsiniz. Hadi bir de gelin pratikte görelim. Bir gerçek vaka analizi örneği yapalım. Diyelim ki bir kahve zincirinin sahibisiniz ve şu sorunuz var. Öğleden sonra satışlar neden düşüyor? Klasik bir veri sorusu. V Kasım. üç aylık satış verilerimiz var ve öğleden sonra ziyaretçi sayımız normal. Ama kısmı, ama on dört on altı arası fiş başına ürün sayısı bir nokta ikiye düşüyor. Normalde bir nokta sekiz. Bu garip değil mi? Therefore kısmına geldik. Araştırdık ve keşfettik ki o saatlerde gelenler tek ürün alıp çıkıyorlar. Çünkü karşı caddedeki rakibimiz ikili menü kampanyası başlatmış. Bizim menümüzde ise yan ürün önerisi görünmüyor. Bu yüzden kasa ekranına soğuk içecek artı mini atıştırmalık önerisi ekliyor.
Hedef dört haftada fiş başına ürün sayısını bir nokta ikiden bir nokta beşe çıkarmak. Gördünüz mü? Kupkuru veri heyecan verici bir keşif hikayesine dönüştü. Şimdi bunu sunmak için de üç altın kuralımız var. Her veri hikayesinde uymanız gerekiyor. bir. Soruyla başlayın arkadaşlar. Her hikaye merak uyandıran bir soruyla başlar. Bu veri bana neyi anlatmaya çalışıyor sorusunu sorun. Müşteri memnuniyet düşüşü sadece bir rakam değil. Soru şu: nerede onları kaybediyoruz? Kural iki. Karakter yaratın. Verinizdeki karakterleri belirleyin. Kahramanımız genellikle müşterinizdir, kullanıcınızdır. Kötü karakter çözülmesi gereken sorundur. Rakip, düşük performans, yardımcı roller, olumlu trendler, başarı faktörleri, kritik değişim anı, hikayenizin climax'i. Kural üç. Yolculuk çizin. Başlangıç, mevcut durum nedir? Gelişme, ne değişti, neler oldu? Sonuç, nerede bitiriyoruz, ne öğrendik? Şimdi tüm bunları toparlayarak nasıl sunum yapılır? Çok kritik bir konu. McKinsey'den gelen müthiş bir yöntem öneriyoruz. Pyramid Structure. Çoğumuz şöyle sunar. Önce verileri dökeriz, sonunda işte sonuçta bu deriz. Ama yöneticiler öyle düşünmez arkadaşlar. Onlar şunu ister. Bir, sonuç nedir? İlk sonuçla başlamak. İki, neden nedir? Ana argümanlar iki üç slide mesela. Üç, kanıt nedir? Detaylı veriler gerisi. Başlık sonuç cümlesi olsun. Mobil ödeme yüzde on sekiz arttırdı. Önemli sayıları büyük yazın, piramit ile sonuç, argüman, detay. Unutmayın. Barbara Minto'nun dediği gibi answer first. Önce cevabı ver, sonra nasıl geldiğini anlat. Çünkü C E O'nun beş dakikası var, elli dakikası yok. Bu konuyla ilgili aşağıya linki bırakıyoruz. Pyramid Structure zaten Barbara Minto ile anılıyor ve bu linkte de çok güzel bir özeti var arkadaşlar. Lütfen inceleyin. Şimdi gerçek dünyadan müthiş örnekler verelim. Örneğin hepiniz biliyorsunuz Spotify Wrapped. Her Aralık dünyayı saran bir veri hikayesi yarattılar. Kişiselleştirilmiş müzik verinizi hikayeye dönüştürüyorlar. Sen bu yıl elli farklı ülkeden müzik dinledin. Sonuç yüz yirmi plus milyon kullanıcı paylaşıyor. Bedava pazarlama. Airbnb'den bir örnek. Ev sahiplerinin veri hikayelerini paylaşıyor arkadaşlar. Sadece rakam değil, insanları da anlatıyorlar. İstanbul'da ev sahipliği yapan Mehmet aylık iki bin beş yüz T L gelir elde ediyor ve şehrine elli farklı ülkeden misafir alıyor. İşte size veri hikayesi. Bunların linklerini de aşağıya bırakıyoruz ve hadi gelin hızlıca görselleştirme ile ilgili bazı taktiklere geçelim. Grafik seçimi çok önemli arkadaşlar. Zaman değişimi trendline grafiğiyle gösterilir. Karşılaştırma bar chart, ilişki ise scatter plot. Kötü grafik örnekleri maalesef çok var. Sizinle Tableau Public'te yayınlanan iki muhteşem örnek paylaşıyorum. Aşağıya linklerini bırakıyoruz.
Şimdi gelin kötü örneklerden yapmayınlar. üç D grafik yapma artık. Çok renk, çok açıklama yapmayın. Bu arada verinin görselleştirmesi ve grafik tablo kullanımı ile ilgili çok detaylı bir video daha yaparız. Şimdi çok önemli bir konuya daha giriyoruz. Etik olarak dikkat edilecekler. Arkadaşlar çok önemli. Veri masal değildir. Hikayeleştirirken dikkat edin. Kaynağınızı ve yönteminizi belirtin. Hangi kullanıcı grubu eksik? Grafiğinizdeki scale yani ölçek gerçekçi mi? Çok ciddi bir düşüşü çok büyük bir ölçekte düz bir çizgi gibi gösterebilirsiniz. O yüzden grafiğinizin ölçeği çok önemli. Kişisel veriyi anonimleştirin. Hikaye güzelleştirir ama asla çarpıtmaz. Doğruluk her zaman kraldır. Vazgeçilmezdir arkadaşlar. Lütfen bunlara çok dikkat edin. İşte hepsi bu kadar. Şimdi gelin özetleyelim. A B T ile mesajınızı netleştirin. Pyramid Structure ile sunun. Önce sonuç, sonra argüman, en son detaylar. Örneklerden ilham alın. Spotify, Netflix, Airbnb gibi. Artık elinizde süper güçler var. O kupkuru Excel tablolarınızın içindeki kahramanları, kötüleri, dönüm noktalarını gösterin. Pyramid Structure ile C E O'yu ilk otuz saniyede ikna edebilirsiniz. Bu hafta bir veriyi alın, A B T tekniğiyle hikayeleştirin ve yorumlarda da paylaşın. Bir sonraki videoda belki sizin hikayenizi analiz ederiz. Verinin mutfağında kalın, abone olmayı unutmayın, zili mili açın, yorumlarda görüşürüz.